I said to stop the carriage, you son of a bitch!
Ya Zeki abi, ben oraları pek anlamadım ya. Posta arabasından sonra yok bende.
Dur o zaman şöyle yapalım.
Lan arabayı durdurun demedik mi? Avradını siktiklerimin. İn aşağı. İn aşağıya. Tamam. Çabuk çabuk çabuk. Gel.
Bağırmayın efendim, sıranızda durun, bağırmayın.
Sayın yolcular, ben Johnny Leş ve ekibim yolculuğunuzun rahat geçmesi için sizleri bazı yüklerinizden kurtarmak amacıyla hizmetinizdeyiz. Bağırmak serbest, kahramanlık yapanı gömerim.
150 yıllık silah. İdareye yazdık, yenisini verin dedik. Sikine takan olmadı.
Gel lan buraya, yürü. Geç şöyle, geç. Geç şöyle.
Saat.
Bakın beyefendi, biz ta İstanbullardan geliyoruz, öyle boş kimselerde değiliz.
Öyle mi? Belli. Buffalo Bill'in şovunda bile böyle kostüm görmedim. Bu ne lan?
Pestir istiyorsan kaval da var.
Kes lan!
Yap.
Leş!
Ne yaptın lan?
Leş!
Ne yaptın lan?
Var mı lan böyle bir şey?
Yalnız biz Haramidere'den Çatapat Ahmet'in arkadaşlarıyız, ona göre.
Hadi gidiyoruz. Kızılların kokusunu almaya başladım.
See you. See you dedi, see you'lar.
Efendim o hoşça kalın manasında. See you, görüşürüz.
Çatapat Ahmet kim ulan?
Efendim zaten ben bu adamın ismini ne zaman zikretsem başım derde giriyor.
Monşer adamı delirtme. Talimatname açık. Ceryanı tehlikeyi vuku, emanetleri mabatlara duhulu. Sarih!
Efendim adilane mi? Koca elmas.
Ulan ben müptelası mıyım da 1000 doları götüme sokuyorum?
Onu bilemiyorum.
Efendim? Beyimiz kıçına kıyamıyor, burada kellemiz gidecek. Gel buraya. Aç şu mendili. Şunu.
Maşallah.
Bunun bir de tabağı olacaktı.
Al son.
İyi misin?
En azından binliği kurtardık.
Efendim nüktenin sırası değil ama Bey baba bizi yüzüstü bıraktı.
Bana bak geberteceğim seni ha. Ok yerden çıktı. Hintliler.
Ok. Ne yok ulan?
Galiba hayvan isimlerine hitap ediliyor. Dana burnu.
Adım Richard Thomas, Oxford'da okuyorum. Sadece yaz tatillerimi kabilemle geçiriyorum.
Ya biz İstanbul'dan geliyoruz. Kızılderililer içinde Türktür derler hani.
Kenan abi var mı öyle bir şey? Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Ya ben çıkarayım efendim. Kasımpaşa'dan Apache Selim'in selamı var desek.
Buyur.
Ben çıkarayım efendim.
Buyur.
Lemi Bey. Sikmeseler bari.
Kenan Bey buyurun.
Hay Allah.
Aziz Efendi bir konsolosluğa haber etsek.
Ederiz.
O boynunuzdakinin özel bir manası var mı?
Anneciğimin verdiği muska. Her türlü musibetten ve badireden korur dedi.